Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selam ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Şafii fıkhı olan konulara geçmeden önce abdest, temizlik, abdest, hac, diğer furuzatlar, yani İslam'ın beş şartlarına geçmeden önce biliyorsunuz ki din-i mübinde iman, İslam, ahlak üzere kurulmuştur. Dolayısıyla e, İslamiyet'in kurallarını anlatmadan önce din-i mübini inanmamız gereken imanın altı şartlarını kısaca değineceğiz inşallah. Çünkü eğer ki itikadımızda, inancımızda Rabbül Alemin'le karşı, Rabbül Alemin'le ilgili, meleklerle ilgili, ahiret günüyle ilgili, yani imanın altı şartlarıyla ilgili herhangi bir sıkıntı varsa, yani kişinin akaidi düzgün değilse yapmış olduğu ameller de boşadır. Onun için evvela kısaca biraz akaide değineceğiz inşallah. Kısaca imanın şartlarını anlatacağız ve din nedir? Dini mübin, İslam özelliği nedir? Bunları inşallah kısa kısa da olsa akaidden bahsettikten sonra akaid konularını, özellikle imanın altı şartlarını bahsettikten sonra, kısaca açıkladıktan sonra konumuza inşallah geçeceğiz. Evet, evvela din nedir kıymetli kardeşlerim? Çünkü bizler dini mübin İslam'a sahibiz elhamdülillah. En büyük nimet olarak. Dolayısıyla e, dinin de anlamı bilmek lazım. Din Arapça bir kelimedir. Örf ve adet anlamına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de doksan yerde, doksan ayet-i kerimede, doksan yerde e, din kelimesi geçiyor. Dolayısıyla din aslında fıtrat demektir. Yani e, her e, her tarihte, her toplumda, tarihin her kesiminde, tarihin her mecrasında mutlaka din, din, din olmuştur. Onun için e, dini mübin, dini mübin İslam, e, din üç çeşittir. Birincisi hak din, dini mübin İslam'dır. İkincisi muharrif din, tahrif edilmiş Hristiyanlık ve Yahudilik. Üçüncüsü ise batıl dindir. Onun için elhamdülillah bizim dinimiz hak din İslam'dır. Dolayısıyla biz ondan bahsedeceğiz.
Din ne demektir kelime manası kardeşlerim? İnsanlara yaratılışındaki gayeye ulaştırma, ulaştırmaları için takip etmeleri gereken yolu gösteren ilahi bir kanundur. Yani Rabbi Zülcelal Hazretleri bize bazı kurallar koymuş, bazı kanunlar koymuş. Biz o kanunları, o kuralları takip edersek Allah'ın izniyle dünya ve ahiretin mutluluğunu elde edeceğiz. Dolayısıyla din demek aslında kural demek. Rabbül Alemin bizim, bizim için, kulları için. Çünkü en iyi bizi bilen Rabbül Alemin'dir. Bizler Allahu Teala'nın kurallarına göre hareket etmemiz lazım. Yani onun dinine göre hareket etmemiz lazım. Dolayısıyla e, böyle yaparsak ne olur? Dünya ahirette saadeti elde ederiz. Dünya ahirette huzuru elde ederiz. Dolayısıyla dinsiz insanın asla rahatı yoktur. Dinsiz insanın mutluluğu yoktur. Dinsiz insanın huzuru yoktur. Yani günümüzde maalesef bazı ateistler, dinsizler diyorlar ki yani biz böyle mutluyuz, alakası yok. Dolayısıyla din Allahu Teala'nın koymuş olduğu kurallardır. Kur'an-ı Kerim'de doksan yerde geçiyor ve bu bizim içindir. Yani din-i mübin e, kullar içindir. Kulların mutluluğu içindir. Onun için e, din-i mübin insanı dünya ve ahirette kurtuluşa götürür. Dolayısıyla bunu gerçekleştirmeyen din, ateistlik din veyahut batıl dinler gibi kesinlikle Allah kulları için bir din için bir din olarak öngörülemez, din olarak lanse edilemez. Çünkü Rabbül Alemin'in dini dışında, Rabbül Alemin'in dini mübinin dışında bütün dinler, biraz sonra da ayet-i kerimede okuyacağız, batıldır ve gerçeklikleri yoktur. Kardeşler, bu dini mübin elbette dedik ya, din üç çeşittir. Hak din, muharif din, batıl din. Hak din olan dini İslam nedir? İslam kelimesi zaten kelimede de anlaşıldığı gibi Allahu Teala'nın emirlerine teslim olmaktır. Müslüman teslim olmak, teslimiyetten geliyor. Allahu Teala'nın buyruğuna eyvallah demektir. Allahu Teala'nın emirlerine, Allahu Teala'nın yasaklarına e, dikkat etmektir. Allahu Teala'nın emir ettiklerini yerine getirmektir. Allahu Teala'nın yasak ettiklerinde de kendini ve ailesini muhafaza etmektir. Dolayısıyla İslam demek, hak din demek, İslam demek, İslam'da teslim olmak demektir. Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazreti Peygamber vasıtasıyla tebliğ ettiği hükümlere, emirlere, nasihatlere canı gönülden diliyle söyleyip kalbiyle teslim olmak demektir. Kalbiyle iman etmek, iman etmek demektir. Yani kabullenmek demektir. Ben Allah'a iman ediyorum ama namazı kabul etmiyorum. Bu olmadı. Dolayısıyla dini mübin, Allahu Teala'nın emirleri ve yasakları neyse hepsini alıp teslim, teslim olup ve bu şekilde kabul etmektir.
Evet kardeşlerim, İslam dini Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun tarafında Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa'ya gönderilmiş ilahi bir kanundur. Dolayısıyla İslam dini son dindir, hak dindir ve diğer dinlerin tamamlayıcısıdır. Dolayısıyla Yahudilik ve Hristiyanlık hak din iken, hak din iken sonra e, tahrif edildi, bozuldu ve onun tamamlayıcısı olarak değiştirilmeyen, değiştirilemeyecek din olan dini mübin İslam, Hazreti Allah Celle Celaluhu tarafında ve Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve bizlere dünyanın sonuna kadar bütün insanlara Allah Azze ve Celle göndermiştir. Kardeşler, az önce de söylediğimiz gibi Rabbi Zülcelal Hazretleri Ali İmran Suresinin on dokuzuncu ayetinde mealen Bismillahirrahmanirrahim, Allah katında geçerli tek din İslam'dır. İnne dine indellahil İslam. Hocalarımız da hutbede okuyor, her iki hutbe arasında efendime söyleyeyim. Dolayısıyla bu ayette de anlaşılıyor ki Allah katında, Allah katında gerçek din, dini mübin İslam dinidir ve diğer dinler batıldır. Diğer dinler muhariftir, diğer dinler gerçek değildir ve diğer dinlere göre amel etmek, diğer dinlere göre inanmak kendini ve ahiretini perişan etmek demektir. Ve neuzubillah Allahu Teala'nın gazabına uğrayıp imansız bir şekilde gitmeye vesiledir. Dolayısıyla bütün Müslümanlar, bütün bütün insanlar, şu an yeryüzünde yaşayan yedi milyar insan hepsi ümmeti Muhammed'dir aleyhisselam. Tabi bunun Müslümanı olan var. Biz buna ümmeti icabet diyoruz. Müslüman olmayanlar da var. Biz ümmeti davet diyoruz. Dolayısıyla bu ümmeti davette aklını kullanıp ve tek din, hak din olan İslam'a girmeleri gerekiyor. Girmelerse ahiret gününde mesuliyetten kurtulmazlar. Evet kardeşlerim, hak din olan dini mübin İslam'la ilgili bir diğer ayet-i kerimede seksen beşinci ayet Ali İmran suresi mealen, kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki kendisinden böyle bir din asla kabul edilmeyecektir. Ve o kimse ahirette zarar edenlerden olacaktır. Dolayısıyla günümüzde, günümüzde İslam dışında mensup olan bütün dinlere sesleniyoruz tabiri caizse. Bu ayet-i kerimede de anlaşılıyor ki kesinlikle onların dinleri e, batıldır. Onların dinleri gerçek değildir. Hak din olan, hak dili olan dini mübin İslam'dır. Onun için dini mübin İslam'a uyan, dini mübin İslam'ın emirlerini yerine getiren Allah'ın izniyle ahiretinde, dünya, dünyasını da ahiretini kurtarmış oluyor. Ama ayette de anlaşıldığı gibi Kimse ahirette bu kişi, yani Allah-u Teala'nın dini dışında, İslam dini dışında kabul edenler ahirette zarar edenlerden olacaktır. Nauzubillah. Bu dini mübin az önce de söylediğimiz gibi yalnız bir millete ve bir zamana özgü değildir. Bütün insanlara kıyamet kadar gerekli olan Allah-u Teala'nın dinidir. Yani dini mübin İslam evrensel bir dindir. Sadece bir topluluğa gelmemiştir. Bu yüce din bir kurtuluş ve bir selamet yoludur. Mutluluk kaynağıdır. Bu güzel dinin emirleri temiz bir akılla anlaşılır ve sevgiyle yaşasın, yaşanırsa insan aradığı şerefi ve rahatlığı dini mübinde olur. Hani arabaların arkasında böyle yazılar falan oluyor ya, çoğu yazılarda da arabalarda görüyoruz ki huzur İslam'da. Gerçekten dini mübini hakkıyla yaşayan insanlar hem huzur sahibi olur, hem kanaat sahibi olur, hem dünyada ahirette rahat eder. Onun için dini mübin elhamdülillah bu bunu bunu bize e, kuruyor, bunu bize e, bize cevap veriyor. Yani dini mübin İslam bizim için elhamdülillah yeterli oluyor. Dolayısıyla diğer dinlerde kesinlikle diğer dinlerin geçerli yoktur. E, diğer dinlerde mensup olan insanlar ise inşallah Allah-u Teala onlara da hidayet versin. Onlar da dini mübine, dini mübin İslam'la nasiplensin, şereflensin. Kardeşlerim, İslam dini, dini mübinin temelleri var. E, elbette bizim bu kitabımız, bu ders yaptığımız kitap Şafii fıkhıdır. Bunları açıklayacağız. Şu an biraz akaidden bahsediyoruz. Az önce de söylediğimiz gibi e, akaidi düzgün olmayan bir insan, akaidine düzgün olmayan bir insanın e, ibadetinde de sıkıntı var. İbadetinde de makbuliyet yok. Neuzubillah. Onun için İslam dininin temellerini e, kısaca anlatalım. Daha sonra namaz, oruç, hac, zekat bunları inşallah açıklayacağız. Yani İslam'ın e, İslam dini temeli beş şarttır. Savm, salat, haccü, zekat, kelime-i şehadet. Bunlar İslam'ın temelleridir. Bunları açıklayacağız. Lakin ondan önce birazdan işte dinden bahset, inandan, imandan bahsedelim. Yani ne Allahu Teala'ya nasıl iman etmemiz gerektiğini inşallah açıklıyoruz. Evet kardeşlerim, dinin manası, dinin, e, İslam dininin ehemmiyetini, önemini kısaca olsa değindik. İnanç yönünde insanlar kaç kısma ayrılır? Onu inşallah şimdi açıklayalım. Burada da ashab-ı yemin ve ashab-ı şimal, yani ahirette e, amel defterlerini sağ tarafından verilecek olan insanlar O ahirette amelleri sol tarafında verilecek olan insanlardan bahsedeceğiz. Nasıl? İnanç olarak. Kardeşler, inanç aslında insanlar beş kısım, beş kısım üzerindedir. Yani inanmamız gereken, yani bir kişi dünyada ya mümindir, ya kafirdir, ya müşriktir, ya münafıktır, ya da neuzubillah fasıktır. Dolayısıyla inanç aslında insanlar beş kısma ayrılıyor. Bu beş kısım da bu şekildedir. Mümin kimdir? Dedik ya, inan aslında kişi ya mümindir. Mümin, Yüce Allah'a ve onun peygamberine Hazreti Muhammed Mustafa kalbiyle iman eden ve bunu diliyle söyleyen kişidir. Yani amentu billahi ve melaiketu diye okuduğumuz iman şartları var ya, bunun iki şartı var. Diliyle söyleyip kalbiyle tasdik etmek. Mümin kişi budur. İnan açısından birinci kısım dediğimiz mümin diliyle söyleyip kalbiyle tasdik edendir. Kime? Allah Azze ve Celle'ye ve onun peygamberlerine ve peygamberin getirdiklerine. Kafir kimdir? Kafir inan açısında dedik ya, insanlar beş kısımdır. Birincisi mümin, elhamdülillah. İkincisi ise kafir, ne'udhu billah. Allah'ın varlığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve dinin emirlerine kalbiyle inanmayıp ve diliyle inkar edenler. Yani Allahu Teala'nın ne varlığına inanıyor, e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamber olduğuna inanmıyor ve bunu diliyle de söylüyor. Kafir dediğimiz kısım bu kısımdır. Allah'ın varlığına, Allah'ın varlığına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine ya da Allahu Teala'nın varlığına inanıyor. Günümüzdeki deistler gibi neuzubillah, ama Peygamber Efendimizin peygamberliğine inanmıyor. Bu da küfürdür. Dolayısıyla inanç açısına baktığımızda e, insanlar beş kısımdır. Ya mümindir, Allahu Teala'nın varlığına ve onun peygamberine iman eden, bunun tam tersini ise neuzubillah kafirdir. Bir de kardeşlerim müşrik var. Müşrik kime denir? Yüce Allah'ın ilah olduğuna inandığı halde Allah ile beraber başka şeylere de ilah edinip ona ibadet etmek, ona tapmak. Mekke'deki müşrikler puta tapıyorlardı. E, güneşe tapanlar var, hayvanlara tapanlar var. Dolayısıyla neuzubillah bu da müşriktür, müşriktir, şirktir. Şirk demek ortak demek. Hani diyoruz ya Allahu la ilahe illahu la şerike leh diyoruz ya, Allah'tan başka ilah yok, o var, onun hiçbir ortağı yoktur. Bu burada da anlaşılıyor ki Allahu Teala'ya ortak yapanlar müşriktirler. Bu hallerini terk etmeyip bu müşrik inancı üzerine ölürlerse neuzubillah ahireti zarar edenlerden olacaklar.
Evet, bir diğeri ise kardeşlerim münafık. Münafık kime denir? Diliyle söyleyip Müslümanlarla beraber ben de sizdenim, ben de sizin gibi inanıyorum deyip ama kalbiyle Müslüman olmayan, kalbiyle kafir olan, kalbiyle Allah'ın varlığını ve onun emirettiği emirlerini, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamber olduğunu inanmayan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de müşrikler vardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zamanda da vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem meşhurdur. Uhud'a giderken bin kişilik orduyla üç yüz kişi dönüyor. İşte onların dönmelerin başı ise müşriklerin reisi Abdullah İbni Selül onları kışkırtıyor ve onları geri gönderiyor. Yani en belirgin müşriklerin kendi saflarını belli etmesi Uhud Savaşı'nda olmuştur. Dolayısıyla kardeşlerim, inan aslında kişi ya mümindir, ya kafirdir, ya müşriktir ya da münafıktır. Son olarak fasık. Fasık ne demektir? Allah'ın dinine kalple inandığı ve iman ettiği halde farz ibadetlerini yapmayan ve haramlardan kaçmayan kişidir. Yani haram yiyor, neuzubillah büyük kebair günah işliyor, e, namazları kılmıyor, farz olan ibadetleri, orucu tutmuyor, hacca gitmiyor, imkan olduğu halde. Dolayısıyla Allahu Teala'nın emir ettikleri farzı neyse yerine getirmeyen e, ama inanıyor. Çünkü inanmazsa bir kere Müslüman olmaz. İnandığı halde uyuşukluktan yapmayan ve maalesef günümüzde de bu kısım insanlar, Allahu Teala onlara da hidayet versin. E, bizleri de sabit kılsın bu hidayet üzerine. Dolayısıyla e, fasık kimlere denir? Yani alani bir şekilde günah işleyen, alani bir şekilde Allahu Teala'nın emirlerini yerine getirmeyen mümindir ama bu davranıştan ötürü de fasık hükmüne geçiyor. Rabbim Teala cümlemizi bu menfi, fasık, münafık, müşrik ve kafir inançlardan bizi muhafaza buyursun. Rabbim Teala bizleri bu din-i mübinin inancı üzerine, müminin inancı üzerine sabit kılsın. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.